Anahtar. Bana bir tane pense verir misin Kerem? Bak burada mı? O penseler burada sanki. Bak bakayım burada mı? Pense hangisi? O ne? Aa, o pense mi? Sık bakayım. Ana! Makas. Bak pense burada sanki. Güzel mi? Sen burada çalışacak mısın? Ver ben koyayım. Hoppa. Şimdi şuradan bir tane pense götürelim ustaya. Usta istiyor. Arabamızı tamir edecek pense lazım hadi. Hangisi pense? Ama bilmezsen almazlar seni.
Bu.
Evet. O. Aferin. Beğendin mi burayı?